Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte normal Minecraft'ta şey çekiyoruz. Şimdi arkamı döneceğim. üç, iki, bir. bir. Bir dakika, ben orada oradaydım. Aa, oğlum, Great Master ne alaka oğlum? Yüce Master ne alaka? Bir dakika. Gitar patlama komutu var bende ama kaydedili değil. <laughs> Um, yazalım. Great Monster dedim. Siyah da benim adım Shadow Prime. Arkadaşlar siz bilmiyorsunuz galiba, ben eskiden konsey yapmaya çalışıyordum. Onun aynısı konseyini. Oğlum ne alaka, burada mod da yok. Gel. Vuramıyorum. Oğlum vuramıyorum. Gel. İyi tamam. Bunu sen istedin. Bir, iki, üç ve dört. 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 Niye üstüme geldi lan? Bir yerlerle mi kapladın lan seni? İyi lan. Tamam, bunu sen istedin. Like. Bolt. Dört. Oğlum hasar da almıyor bu. Ne oldu lan? Bir dakika. Bir, iki, üç, dört. Dört yap. Oğlum sen ölümsüz müsün? Beş blok yapacağım hadi. Bak hadi. Körlük de duymuyorsun bana. Benim de gözlerim beyaz. Hadi şimdi komutu yazıyorum. Lik. Ses de açıyorum. Link. Balt. Bir iş yapıyorum hadi.
Açtık. Oğlum bu hasar almıyor lan. Arkadaşlar ben en iyisi kaçayım. Allah. Geliyor mu oğlum? Oraya bakıyor sadece. Ananı abo. Lan siktir git, bana bakma. Tövbe estağfurullah. Kaçıyorum. Allah'ım gir. Bakıyor mu? Ana. Burada mağara olsa galiba çıkar. Arkadaşlar ben game mode'da yapayım. G K M Mode C yaptım. Creative'e geçeceğim. Geçtim. Sen bunu istedin Great Master. İyi tamam. Savaşalım. Gel. Gel. Gel savaşalım. Arkadaşlar bir dakika. Ben birkaç dakika bekliyorum konuşması için. Hadi lan buradayım. Buradayım lan, hadi konuş. Arkadaşlar kaç saattir bekliyorum bak. iki saat oldu bekliyorum. Tamam. Olabilir. Şimdi Great Master yazacağım. Great Master Lol Lol diyeceğim ona. Ne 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 ne? Adım Great Master mı? İyi lan gel savaşalım hadi. Hadi gel savaşalım. Gel aa. Gidemiyorum ona. Bir dakika. Hatta bak. Game Benimle savaşmak istemiyor. Neredesin oğlum? Neredesin lan? Ha? Neredesin? Bak beni. Bak şimdi geçebiliyorum ya içinde. Coming. Hey. Hadi gel lan. Hadi gel. Gel, gel, gel. İki tane mi spamladın sen sen kendini? İki tane mi? Bak saldıramıyorum bana. Ellerini kaldırıyorum şöyle. Sonra saldıramıyorum. Sen de dur bana. Dur bir.
Öl lan. Öl lan sen. Öl. Bir dakika. Bir. İki. Ben kaç blok? Bir, iki, üç. Yılan bu şu şey senin. Çok iyi yazdım bak. Nasıl takliye yapıyor. Small light. Allah, hata yaptık. Summon on look link bolt. Kaç bloktu? üç mü? O zaman üç yapıyoruz. Allah Allah. Oğlum. Oh. Buna bir şey yaramıyor oğlum. Suya kaç. Suya kaç. İki tane Herobrine var lan. Sen ellerini mi indirdin? Gel lan buraya. Gel gel. İki tane spamlamışım hem de. Aç diyor. Oğlum klonu mu spamladın lan sen? Klonu mu? Klonunu mu? Hah. Şimdi beklesin. Kill. Bunu sen istedin Great Master. Gerçekten Great Master'sın. Maalesef Great Master'ı öldürdüm. Dünyanın en güçlü. Artık Great Master yok.